Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine bir takedown üzerine bir teknik videosu çekeceğiz. Aklınıza bulunsun. Katıl butonuna basan arkadaşların isteklerinden başlıyoruz bu dönem. Ve ileride de mor kemer üstü üyeler için de daha detaylı uzun, neredeyse o DVD'ler indirdiğiniz, parayla aldığınız böyle yabancı DVD'ler bazında ama belki onlardan biraz daha kısa. Hani böyle sadece Triangle'a girdiğimiz 3 saatlik videolar değil ama belki 20-30 dakikalık böyle derinlemesine videolar da gelecek. Eğer imkanınız varsa tabii ki kimseyi zorlamıyoruz. Katıl butonuna basmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ve teknik videolarını da elimden geldiğince her hafta en az bir tane çekmeye çalışacağım. Ama salonda imkanım oldukça artık o haftaki duruma göre birden çok da olabilir. Haberiniz olsun. Eğer ki öyle bir gün gelir ki videoları çekmemeye başlarsam bana mutlaka hatırlatın. Yunus bana söz vermiştin diye hatırlatın. Elimden gelince videoları çekmeye devam edeceğim, tamam mı? Gelen isteklerin içerisinde şöyle bir şey vardı. Mesela bir arkadaş şeyi sormuş. Mesela ben takedown yapacağım. O ilk penetration yaparken, o ilk içeri girerken nasıl girebilirim? O girişi nasıl güçlendirebilirim diye. Daha sonra ama ben dikkat ettim. Başka bana bayağı kanal açıldığından beri soranlar da oluyor. Ya ben takedown yaptığımda işte kolay guillotine yiyorum falan mesela. Bunları nasıl çözebiliriz diye, tamam mı? Bu konu hakkında ben genel bir açıklamada bulunacağım. Şimdi tabii ki bazı egzersizler var, tamam mı? İçeriye girerken mesela takedown'lara girerken veya fırlatışları yaparken o hızınızı belki güçlendirebilir. Belki hareketinizi güçlendirebilir vesaire. Ne gibi? Mesela atıyorum bir lastik alırsınız. Lastiği işte sırtınıza bağlarsınız. Onu bir yere sabitlersiniz. Giriş hareketlerinizi onunla yaparsınız falan. Öyle bir şey olabilir. Veya bazen işte judocular çok seviyor. Ben de yapıyorum arada. Yine o lastiği bir yere sabitleyip lastiği tuttuktan sonra böyle bazı giriş hareketleri yapabilirsiniz arda arda. Bunlar geliştirebilir falan ama şöyle bir şey var yani nereye kadar? Anlatabiliyor muyum? Yani ve özellikle aranızda jiu-jitsucu varsa mesela. Yani ben istediğim kadar bu idmanları yapayım. Ben bir güreşçi kadar iyi giriş yapamayabilirim yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bazı güreşçiler var. 5-6 yaşlarında başlıyorlar bu işlere. Ondan sonra adam o şekilde kendini geliştiriyor. O adamın yani bırak da takedown'a girişi benden iyi olsun. Tamam mı? Yani ben fiziksel olarak kendimi nasıl geliştirebilirimden ziyade şeyi düşünüyorum. Teknik olarak kendimi nasıl geliştirebilirim veya bunu benim için kolaylaştırabilecek daha iyi yollar bulabilir miyim? Bu şekilde genelde düşünmeye çalışıyorum ve böyle yapıyorum. Yani atıyorum şimdi karşımda rakibim var. Hani buradan nasıl daha hızlı zart diye girebilirim böyle takedown yapabilirim. Onun yerine hem yaşı belli bir yaşta olan birisi olarak hem güçten ziyade tekniğe odaklanmaya çalışan birisi olarak ben ne yapmaya çalışıyorum? Bir, onun hızını geliştirmektense grip oyunumu biraz daha geliştirmeye çalışıyorum. Nasıl daha iyi tutuşlar alabilirim mesela. Veya bunları aldıktan sonra diyelim atıyorum tutuyorum mesela burada. 1, 2, 3 bum şut yapmak yerine diyorum mesela ben buraya aldım 1. Şimdi buradan mesela nasıl kontrolümü geliştirebilirim? Nasıl daha iyi bir zamanla yapabilirim ve buradan artık iyi bir şekilde içeriye girmeye çalışabilirim vesaire. Şimdi ne demek istiyorum açmaya çalışayım bir öncelikle.
Bugün şimdi biraz konuyu basitleştireceğim, tamam mı? Mesela çift bacağı ve tek bacağa giriş yapalım. Şimdi rakibin benim karşımda durduğu zaman, tamam mı? Eğer ki sen ikiniz de birbirinize head and arm yapıyorsanız, sonra siz buradan girmeye çalışıyorsanız mesela biraz daha zor olacak işiniz. Yani buradan bazı setuplar yapmanız gerekecek. Belki duck under falan yapmanız gerekecek. Belki biraz unbalancing falan yapmanız gerekecek. Şimdi bunu yapmak yerine biraz pummeling öğrenebilirsiniz. Bu ne demek? Buraya gelip buradan dövüşmektense, bakın ikimiz de eşitiz şu anda. Bunu yapmaktansa ben bu elimi de içeri pummel yaparım mesela bir. Buradan buna değiştiririm. Neden? Bunu yaptıktan sonra bakın benim onun üzerinde, onun benim üzerinde olduğundan daha çok kontrol var. Eğer kendimi önce bu şekilde bir yere koyabilirsem, ben şimdi buradan mesela atıyorum single leg'e falan girdiğim zaman işim daha kolay olacak. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Mesela atıyorum eğer ki double leg'e gireceksiniz, yani çift bacağa gireceksiniz. Bizim Jiu-Jitsu'da bir konsept vardır. İç alan denir buna. Bu iç, rakibin iç alanı nedir? İşte bu kolların arasındaki böyle bir balon düşünün burada. Buraya girmek. Buraya eğer ben baştan girebilirsem bütün hareketler benim için daha kolay olur. 2 saat uğraşmak zorunda kalmam böyle bütün daha advanced hareketlerle vesaire. Anlatabildim mi? O yüzden ilk geldiğim zaman head and arm control olsun vesaire, ben bu iç alana girmeyi becerebilirsem pummel'la mesela, bunun en basit yöntemi. Tabii daha başka yöntemler var da en basit yöntem o beni kontrol ederken falan arada el değiştirerek bu iç alana girebilirsem, şimdi mesela benim buradan çift bacağa falan girmem çok daha kolay. Çünkü engelleyen bir şey yok ortada. Okey. Buradan girebilirim mesela. Veya aynı şekilde atıyorum diyebilirsiniz ki ya Yunus, iç alana girmekte zorlanıyorum. E peki o zaman mesela arm drag falan tarzı şeylerle, geçen bir videoda da bahsetmiştik, atıyorum buradan hareket ediyoruz şimdi. Eğer kolu açık olursa, ve şuradan giyeyim. Kolu açık olursa bunu buradan bir arm drag yapabilirsek mesela bu. Şimdi dış alan kontrolü var. Ve benim kontrolüm rakibimden daha iyi. Ha şimdi buradan single leg'e falan girdiğim zaman daha kolay olabilir mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani bu size vereceğim birinci tavsiye. İçeri girerken double leg veya single leg ne istiyorsanız niye draw? So, buradan içeriye iç kontrol alacağız bakın. Veya bazen body lock vesaire. Sonra buradan gireceğiz. Bunu yapmaya çalışmak sizin yani takedown hızınızı geliştirmeye çalışmaktan çok daha faydalı olabilecektir. Bir. Şimdi ikinci bir tavsiye. <coughs> Nasıl işimi daha kolay yapabilirim? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi herkes doğuştan güreşçi olmayabilir. Tamam mı? Şimdi çok iyi bir güreşçi değilseniz biz buradan dövüşürken falan diyelim hop açıklığı buldum. İçeriye şimdi dalıyorum buradan, elimden gelince hızlı dalmaya çalışacağım. Hop içeriye girmeye çalışacağım vesaire. Bunu yapmak belirli bir yani fiziksel yetenek isteyebilir. Tabii ki yapabilirseniz çok güzel değil mi? Yani ben buradan dalıyorum böyle hop giriyorum böyle o bütün içeriye falan filan.
Tamam, güzel ama dediğim gibi rakibinizin seviyesi arttıkça, gücü arttıkça, ağırlığı arttıkça ya bunlar daha da çok yetenek isteyecek. Ben o kadar siz benim görüyorsunuz yani videolarımda falan bir sürü takedown yapıyorum. Ya ayakta falan dövüşüyoruz biz bizim salonda. Güreşçilerle idman yapıyorum, judocularla idman yapıyorum. Onlar benim derslerime giriyorlar falan. Ama buna rağmen ben öyle doğuştan güreşçi bir adam değilim. Doğuştan judocu bir adam değilim. Bunların idmanlarını yaparak büyümedim yani. Bir güreşçiye, judocuya kafa tutamam. O yüzden yapacağım hareketi biraz daha kolaylaştırmam da lazım bazen. Yani ne demek bu? Şimdi yine biraz kısaltarak anlatacağım. Düşük girişler var, yüksek girişler var. Ben daha çok yüksek girişlere odaklanmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu sürece. Ne demek bu? Atıyorum ben şimdi yine geldim, açtım bu iç alanı. Buraya düşmektense, yani üstüme çekip adamı mesela atıyorum. Buraya düşmektense, tamam mı? Şeye gelebilirim direkt. Düşük double, pardon, yüksek çift bacağı. Mesela atıyorum kafa göğüse direkt. Okey. Belki biraz daha düşük. Özellikle bu mesela atıyorum şeyde, tek bacakta. Diyelim buradan başladım. İşte kolu açtım buraya falan. Direkt buraya düşmektense, tamam mı? Yüksek single leg bakın. Sadece buradan buraya bakın. Küçük bir squat. Bum. Bu single leg'i alabilirim. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Hareketim daha kısalmış oluyor bir. Yolum kısalmış oluyor, değil mi? İki. O kadar güce ihtiyacım olmuyor artık. Yani bir şunu düşünün. Bum. Giriyorum şimdi. Bum. Girdim. Yana kaçtım. Buradan kalktım tekrar. Bunun gereksinimini düşünün. Bak, bunun gereksinimini düşünün. Anlatabildim mi? Şimdi hem bunu grip fighting'de de birleştirirsem girdim bu yüksek kafa göğüse girişler çok daha faydalı ve çok daha kolay olabilir. Veya mesela işte diyorsunuz ya gilotine girerken kafam çok yakalanıyor falan diye. Bakın o sorunu da çözüyor böyle biraz daha yüksek girişler. Zaten bu girişleri yaparken biraz daha unutmayın, yani kafa çok önde girmeyin böyle. Tamam mı? Bel biraz daha içeride olacak. Mesela double mı giriyorsunuz? Bel biraz daha içeri. Kesin stop önü. <clears throat> So. Beliniz biraz daha içeride olsun mesela. Kafanız yukarıda olsun. Bunda da kafa göğüste olsun. Şu o kadar sorun yaşamazsınız. Zaten genelde o alışkanlığınız olursa kafa göğüse buraya falan da olur. Mesela atıyorum bazen buradasınız şimdi. Rakibi atıyorum. Gel şöyle dönelim. Buradan girdim. Rakibi mesela öne adım attırıyorum. Buradan girip saldırırken falan mesela ayağını aldı oradan. Tak mesela bakın. Kafa göğüse direkt. Buradan kafa göğüse şey tekrar yapıyorum mesela, tamam mı? Buradan bana yaptığım zaman bana eğer ki gilotin falan yaparsa gilotin.
Zor. Bu. Şimdi buradan ayağa kalkmak daha kolay. Onun için de öyle. Mesela bu. Mesela buraya girdiğin zaman bu kafayı eğer burada tutarsa, değil mi? Benim buradan gilotine falan girmem de zor. Bu kafayla da beni sürekli cici baba bu pin ha. Benim kafayla beni bir sürekli rahatsız edebilir yani. Bu double leg'de de böyle. Double leg'de de böyle. Body lock'ta da böyle. Single leg'de de böyle. Yani bu yeteneği de geliştirebilirsiniz. Kafa göğüse girerken kafayı göğüse tutacağım. Diyelim bacağı yakaladım falan, orada bir böyle biraz exchange oluyor. Kafayı göğüse tutacağım. Eğer bunu da yapabilirseniz yine gilotin konusunda korumada da faydasını görürsünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz detaylı, spesifik bir konu oldu. Ama bu sefer de böyle olsun. Umarım işinize yarar. Elmas Hanım'a da teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.